Arkadaşlar merhaba. Bugün arkadaşlar E B A kazanım on yedi testini çözeceğiz beraber inşallah. Evet, bu test e, dairenin çevresi ve alanı ile ilgili bir test arkadaşlar. Bunun konu özetini bir önceki videomuzda yapmıştık. Bakın burada bize açıları vermiş. A O B açısı arkadaşlar on yedi derece. C O D açısı arkadaşlar yirmi üç derece. E O F açısı yirmi derece arkadaşlar. Bunları topladığımız zaman bakın kaç derece olur burası? altmış derece. Toplamda biz altmış derecelik bir dilim hesaplayacağız burada arkadaşlar. Yarıçap uzunluğumuz kaç birimdi arkadaşlar? dört birim. Tüm alanı hesaplamış olsak pi r kareden ne olacak arkadaşlar? on altı pi olacak. altmış derece üç yüz altmışın kaçta kaç oluyor arkadaşlar? altıda bir değil mi? Evet. Biz o zaman on altı pi'nin kaçta kaçını hesaplayacağız? altıda birini hesapladığımız zaman arkadaşlar on altı pi bölü altı. Cevabımız iki ile sadeleştirirsek arkadaşlar sekiz pi bölü üç olur. Denizli seçeneği. Evet. Bir sonraki sorumuz arkadaşlar bakın. A B yayının uzunluğunu vermiş bize. Yarıçapı vermiş arkadaşlar. Biz bunu bir üçgen gibi düşünebiliriz demiştik değil mi size? Evet. Yani bu boyalı bölge yani daire diliminin alanı L çarpı R bölü ne olarak hesaplanabiliyor arkadaşlar? iki. Yani üçgen gibi düşünebiliyorsunuz değil mi? Yani sekiz çarpı beş pi bölü iki birimlik bir alan oluşur arkadaşlar. Bu da yirmi pi olur. Evet. Cevabımız arkadaşlar Bursa seçeneği. Evet. Üçüncü sorumuz arkadaşlar bir tane A C teğetimiz var. O merkezli çembere. Buradan hemen bakın ne yaptım ben. Çapı gören bir çevre açı oluşturdum arkadaşlar. Evet. Çünkü o merkezimiz. Buradan yine arkadaşlar bakın. A O uzunluğunu vermiş bize. Bakayım neresi orası? iki karekök üç. Yarıçapımız iki karekök üç arkadaşlar. Burası da iki karekök üç. Evet. B D ile D C de eşit arkadaşlar. Yine yarıçap T T D M noktasında neydi bakın? Dik. Buradan muhteşem üçlü oluşur. Ve kaçlık dilim oluşur arkadaşlar? Buradaki açımızı görebiliyor muyuz? Evet, kırk beş derece. Bize şuradaki boyalı bölgeyi sormuş arkadaşlar. Ben bir de O ile D'yi birleştireyim. Burası da dik arkadaşlar. Yine bir muhteşem üçlü görebilirsiniz buradan. Evet. Benim bu boyalı bölgeyi hesaplayabilmem için arkadaşlar şurada bir A alanını ne yapmam lazım? A B D üçgenin alanından çıkarmam lazım. Şu A alanını nasıl hesaplarız arkadaşlar? Şöyle daha yandan göstereyim size bakın.
Şöyle daha rahat görebilirsiniz. Evet. Şöyle bir doksanlık dilimden arkadaşlar neyi çıkaracağız? Üçgeni çıkardığımızda şu A alanını hesaplayabiliriz arkadaşlar. Yarıçapımız kaç? Bakın iki karekök üç. iki karekök üç. Bu A'yı nasıl bulacağız arkadaşlar biz? doksanlık dilimden. Bakın görüyorsunuz. doksanlık dilimden neyi çıkaracağız? Üçgenin alanını. doksanlık dilim için arkadaşlar. Şimdi bunun karesini alırsanız ne yapar? on iki pi değil mi? Alan olarak düşündüğünüz zaman. doksanlık dilim bunun kaçta kaç arkadaşlar? dörtte biri üçgenimizin alanı da arkadaşlar. iki karekök üç çarpı iki karekök üç bölü iki olur. Buradan arkadaşlar üç pi eksi kaç oldu bakın alanımız? altı. A birimlik alan. Şimdi ben burada boyalı bölgeyi bulacaktım ya. Taralı alan diyelim ona. Ne yapacağız arkadaşlar? Alan A B D'den. Bakın alan A B D'den ne yapacağız arkadaşlar? Bu A'yı çıkaracağız. Bulduğumuz A'yı. Şimdi alan A B D için arkadaşlar bakın ne yapabiliriz? Burası kaç dereceydi? Bakın kırk beşti. Burası da kırk beş arkadaşlar. Bakın burası ne yapmış oldu o zaman? dört kök kaç yapmış oldu arkadaşlar? üç yapmış oldu. Yine dört kök üçün. Kök iki katını alırsak arkadaşlar burası ne olur? dört karekök altı olur. Buralar arkadaşlar iki karekök altıya ne olur? iki karekök altı. O zaman şu A B D üçgenin alanını hesaplarken arkadaşlar iki karekök altı çarpı iki karekök altı bölü ikiden bakın neyi çıkaracağız? üç pi eksi altıyı çıkaracağız arkadaşlar. Burası ne yapar? yirmi dört bölü ikiden on iki eksi üç pi eksi ile eksiyi çarpalım. Artı on sekiz eksi kaç pi olur arkadaşlar? üç pi olarak hesaplanmış olur. Cevabımız arkadaşlar bakalım Ceyhan seçeneği. Evet. Dördüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Bize boyalı bölgenin alanını sormuş. Biz bir O merkezi seçelim buradan bakın. Şöyle seçtik arkadaşlar. Merkez açımız kaç derece olur o zaman bakın. yüz yirmi derece olur arkadaşlar. Bize A C uzunluğunu kaç vermiş bakın altı. Şimdi burada otuz otuz yüz yirmi mantığıyla düşündüğünüz zaman arkadaşlar burası R. R. Bura ne olacaktı arkadaşlar? R karekök üç olacaktı. Evet altı. Kök üçe böldüğünüz zaman R ne olur arkadaşlar? iki karekök üç. Biz o zaman bu taralı alanı bulurken arkadaşlar ne yapacağız? yüz yirmilik dilimden neyi çıkaracağız arkadaşlar? Üçgenin alanı. Yani daire kesitinin alanını hesaplayacağız. Yarıçapı kaç bulduk arkadaşlar? iki karekök üç. Karesini alın bakayım. on iki pi. yüz yirmilik dilim ne kadar arkadaşlar? Bunun üçte biri eksi. Üçgenin sinüs alanlarını hesaplayalım arkadaşlar. bir bölü iki çarpı R çarpı R çarpı sinüs yüz yirmi ne arkadaşlar? Karekök üç bölü iki. Evet. Buradan on iki pi bölü üç ne yapar arkadaşlar? dört pi. Arkadaşlar şunları da sadeleştirelim şöyle. Evet, burası da kaç yapar arkadaşlar? üç karekök üç yapar.
Cevabımız ne olur arkadaşlar? Bursa seçeneği. Evet. <clears throat> Devam edelim. Bakın bize O merkezi çeyrek çemberde arkadaşlar O C uzunluğunu iki karekök üç vermiş, bir tane yarıçap seçelim buradan arkadaşlar. Bir de burada bakın oran vermiş bize. A O doğru parçası C D bakın arkadaşlar bunun tam ne kadar yemiş? Yarısı. A O nedir arkadaşlar burada? Çemberimizin nesi? Yarıçapı. C D bunun yarısı kadar arkadaşlar. Ne olacak o zaman? R bölü iki. Şimdi burada bakın. Burası da R kadardı değil mi? Evet. R'ye R bölü iki dediğimiz zaman burası kaç derece olacak arkadaşlar? otuz derece. Burası kaç olacak? altmış. Yani otuzun karşısı hipotenüsün ne kadar olmuş oldu arkadaşlar? Yarısı. Evet. Buradan o zaman bizim altmışımızın karşısı iki kök üç arkadaşlar. R bölü iki kaç olur bakın? iki. Yarıçapımızda kaç birim olur? dört. Bize sorulan taralı bölgenin alanını nasıl hesaplayacağız arkadaşlar? otuzluk dilimde bakın. otuzluk dilimden neyi çıkaracağız arkadaşlar? Üçgenin alanını çıkaracağız. Üçgenin şu kenar uzunluğunda kaç bulmuştuk arkadaşlar? iki birim. otuzluk dilim için yarıçapımız kaç arkadaşlar? dört. Karesini alalım. on altı pi. Şimdi burada otuzluk dilim dediğimiz zaman arkadaşlar üç yüz altmışta otuz kaçta kaç oluyor söyleyin bakalım. on ikide bir, evet. O zaman ben bunun on ikide birini alacağım arkadaşlar. Eksi üçgenimizin alanı dik kenarların çarpımının ne kadar olacak? Yarısı. Evet. Buradan arkadaşlar sadeleştirirsek dört pi bölü üç eksi iki karekök üç cevabımız Bursa seçeneği olur. Evet, altıncı sorumuz arkadaşlar yine bir A B C, şey, O B C üçgeni var bakın. Yarıçap T T D M noktasında neydi arkadaşlar? Dik. Şimdi bize yarıçap uzunluğunu kaç vermiş bu arkadaşlar? Bakın dört karekök altı vermiş. Olan bir O merkezli ve e, ne yapmış? Çemberimiz C noktasında A, O A B üçgenine teğet. Boyalı bölgenin alanını sormuş arkadaşlar. Şimdi A C ile B C arasında bir oran var. Bakın A C'ye ne diyelim? üç K. B C'ye arkadaşlar iki K diyelim. Öklit yapacağız buradan. R kare yani dört karekök altının nesi arkadaşlar? Karesi neye eşit olacak? Bakın üç K çarpı iki K olacak. Buradan arkadaşlar karesini yapar doksan altı. altı K kare. K kaç olur arkadaşlar? Buradan dört. Evet. Taban uzunluğumuz beş K kaç olur arkadaşlar o zaman? yirmi. Boyalı bölgeyi sormuş arkadaşlar bize. Boyalı bölge nedir arkadaşlar? Üçgenin alanından neyi çıkaracağız bakın? Çeyrek dairenin alanını çıkaracağız. Görüyorsunuz değil mi? O zaman ne yapacağız? Taralı alan diyoruz. Ne olacak? Alan O A B'den. Yani buradaki arkadaşlar üçgenimizin, dik üçgenimizin alanından doksanlık dilimi çıkaracağız bu sefer. <clears throat> Şimdi üçgenimizin alanı arkadaşlar tabanı yirmi.
Yükseklik tabana ait dört karekök altı bölü iki. doksanlık dilim için arkadaşlar yarıçapımız dört karekök altı. Biz dört karekök altının nesini alırsak arkadaşlar, karesini alırsak doksan altı pi yapar. Bölü doksanlık dilim dörtte biri. Buradan arkadaşlar kırk karekök altı. doksan altıyı dörde bölerseniz kaç yapar arkadaşlar? Evet. yirmi dört pi yapar. Evet, cevabımız kırk karekök altı eksi yirmi dört pi Edirne seçeneği olur. Yedinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Şimdi burada bakalım ne vermiş bize? A O, O B, B C eşit arkadaşlar. Bunları ben iki R seçeyim. Niye iki R seçtim arkadaşlar? Dıştaki büyük üçgenimizin şöyle bir O merkezini düşünün şurada bakın. Şuna O bir diyelim. Bunun yarıçapı da kaç olsun arkadaşlar o zaman? üç R olsun diye böyle düşündüm. Anladınız mı? Evet. Şimdi buradan yarıçap T T D M noktasında neydi arkadaşlar? Dik. Burayı da kaç R seçmiştik? Küçük için iki R seçmiştik. O zaman burası kaç derecelik bir açı olur arkadaşlar? otuz derecelik bir açı olur. Boyalı bölgenin alanı verilmiş arkadaşlar bize. Ne yapılmış bakın. Boyalı bölgenin alanı verilmiş. Şimdi biraz e, meşakkatli bir işimiz olacak. Burası kaç derece olur? otuz. Burası yüz yirmi derece olur arkadaşlar. Boyalı bölgenin alanı nasıl hesaplanmıştır? Büyük yarımdan arkadaşlar şu O D C üçgeni ve şuradaki yüz yirmilik dilim çıkarılarak bulunmuştur. Yani bakın taralı alanın için ne diyeceğiz arkadaşlar? Büyük yarım. Bakın. Büyük yarımdan arkadaşlar ne çıkarılmış? Az önce de ifade ettik. Bir O D C üçgenin alanı. Bakın O D C üçgenin alanı. Bir de oradaki yüz yirmilik dilim çıkarılmış arkadaşlar. Evet. Taralı alan neydi arkadaşlar? Bakın. yüz on dört pi eksi yetmiş iki karekök üçtü. Evet. Şimdi büyük daire dediğimiz zaman büyük yarım için yarıçapı kaç seçmiştik arkadaşlar? üç R. üç R'nin karesi ne yapar? dokuz R kare pi bölü iki. Üçgenimizin alanı arkadaşlar. Bakın iki R burası da ne olur o zaman? iki R kök üç olur. Bu dik üçgenimizin alanı arkadaşlar iki R çarpı iki R kök üç bölü iki. yüz yirmilik dilim için arkadaşlar yarıçapı iki R seçmiştik. dört R kare çarpı pi bölü kaç oldu arkadaşlar bakın? üç oldu. Evet, şimdi buradan toparlayalım. Şimdi arkadaşlar bunu genişletelim. üç ile bunu iki ile genişletelim arkadaşlar. Buradan ne olacak? yirmi yedi, sekiz daha arkadaşlar otuz beş R kare. Bakalım yanlış yapmayalım. yirmi yedi, sekiz, otuz beş R kare pi bölü altı arkadaşlar. Eksi, bakın burası ne yapar? Şu ikileri sadeleştirdiğimiz zaman iki karekök üç çarpı R kare olur. Şimdi oradan bakın şunu kullanalım isterseniz.
Evet, burada yerine yazalım bunu. Evet, yetmiş iki karekök üç arkadaşlar neye eşit olacak o zaman bakın. iki karekök üç çarpı R kareye eşit olacak. Şimdi iki karekök üçe arkadaşlar bunu bölerseniz otuz altı R kare olur arkadaşlar. R'yi buradan kaç buluruz biz? altı olarak elde ederiz. Bize B C uzunluğunu sormuşlar arkadaşlar. B C uzunluğu kaç R'ydi bakın. iki R'ydi, cevabımız kaç olur arkadaşlar? on iki. Yani Adana seçeneği. sekize bakalım arkadaşlar. Şimdi O merkezi yarım çemberde bakın B noktasında bir teğetimiz var. Yarıçap teğeti D M noktasında dik. Evet. A B uzunluğunu on birim vermiş arkadaşlar. Boyalı bölgenin alanı. Yani şu bölgenin alanı <clears throat> B O A üçgenin alanının yarısını eşit. O zaman üçgenin alanı kaç olacak arkadaşlar? iki A olacak değil mi? Üçgenin alanı iki A olacak. O zaman buralarda A'yı A olarak bulunmuş olur. Evet. Bize şuradaki B E C yayının uzunluğunu sormuş arkadaşlar. Şu yayın uzunluğunu sormuş. Görüyor musunuz? Şu yayın uzunluğunu sormuş bize. Şuraya da R diyelim. Evet. Şimdi arkadaşlar buradan e, A B uzunluğunda on birim vermişti. Bize B E C yayının uzunluğunu sormuş değil mi? Evet. Şimdi bakalım. iki A birimlik alan arkadaşlar biz nasıl hesaplayacaktık? Dik kenarların çarpımı R çarpı on bölü kaç olarak hesaplayacaktık? iki olarak hesaplayacaktık arkadaşlar. Buradan bakın dikkat edin şimdi. Düzenleyelim bunu arkadaşlar. Evet. Bunları sadeleştirelim. Böyle. Burası kaç kalsın arkadaşlar? beş. Buradan iki A neye eşit olur arkadaşlar? Bakın. Evet. beş R'ye eşit olur. A da neye eşit olur arkadaşlar? beş R bölü iki. Evet. Şu A alanını da arkadaşlar daire diliminin alanını nasıl hesaplıyorduk? L çarpı R bölü iki. Bu da neye eşit arkadaşlar bakın? beş R bölü ikiye eşit değil mi? Buradan arkadaşlar şu R bölü ikileri sadeleştirirsek yayımızın uzunluğu yani L uzunluğu da kaç olur arkadaşlar? beş olarak bulunmuş olur. Cevabımız Denizli. Şimdi dokuzuncu sorumuz arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Şunları eş değil mi? Yarıçaplar. Bu alanlar eş olur. O zaman bu alanı buraya taşıyalım arkadaşlar biz. Yani A artı B'yi hesaplayalım değil mi? Şimdi bakın burada burası da on iki, yirmi dört. Buraya kaç derecelik bir açı kalır arkadaşlar? yüz elli altı derecelik bir açı kalır. Biz o zaman bu A'yı buraya taşıdığımız zaman A artı B alanını hesaplayacağız. Doğru mu? A artı B alanı ne olur arkadaşlar? yüz elli altı derecelik dilim olur. Evet. Yarıçapımız kaçtı arkadaşlar bakalım. Evet, okuyalım. üç birim. Evet, yarıçapımız üç birimse arkadaşlar karesini aldığımız zaman ne yapacak? dokuz pi çarpı arkadaşlar yüz elli altı bölü ne yazacağız? üç yüz altmış. Evet. Şimdi şuradaki üç yüz altmışı bölelim dokuza kırk. Şimdi arkadaşlar ne kaldı elimizde? yüz elli altı pi bölü kırk. Bunları da dörde bölelim.
dörde böldüğümüz zaman arkadaşlar yüz elli altının yarısı yetmiş sekiz, yarısını yapar. otuz dokuz pi bölü on. Evet, birim karelik bir yüzey alanı oluşur. Cevabımız Edirne. onuncu soruya bakalım arkadaşlar. Bakın A, bakın görüyorsunuz A merkezde şöyle bir yay. Sonra B merkezde arkadaşlar şu kadarlık bir yay. Evet, bunun yarıçapı iki birim, bunun yarıçapı bir. Evet, birim karelerden oluşmuş çünkü, değil mi? C merkezde arkadaşlar yarıçapımız ne kadar arkadaşlar? üç. Bir de arkadaşlar D merkezli yarıçapımız kaç arkadaşlar? iki. dört tane çeyreğimiz var değil mi? Bu çeyrek yayların uzunluğu sorulmuş bize. Çeyrek yayı şöyle hesaplıyoruz arkadaşlar. iki pi r bölü ne ile hesaplıyoruz? dört ile hesaplıyoruz. Evet. Yani çevrenin dörtte birini alarak değil mi? Buradan yolumuza devam edelim arkadaşlar. Evet. Bakalım şimdi. Evet. Birincisi A merkezli için arkadaşlar iki pi r demiştik ya. dört pi bölü dört. Artı. Şimdi arkadaşlar ikinci B merkezli için yarıçap birdi. iki pi bölü dört arkadaşlar. Artı C merkezli için arkadaşlar üç kere iki altı pi bölü dört arkadaşlar. Artı D merkezli için arkadaşlar iki kere iki dört pi bölü dört. Şimdi toparlayalım arkadaşlar. altı, on iki, on altı pi bölü dört. Yay toplam uzunluğu kaç olur arkadaşlar? dört pi birim olur. Evet. Cevabımız Adana. Evet. Şimdi devam edelim arkadaşlar. on birinci sorumuz. Bakın bir karemiz var arkadaşlar. Bu alanlar hep birbirine ne olacak? Bakın şöyle eş. Bunu buraya taşıyalım arkadaşlar. Tamam. Bu bir kare olduğuna göre buradaki açımız kaç derece olacak arkadaşlar? Köşegen açıortaydı. kırk beşlik dilim olacak. Buna da B diyelim arkadaşlar. Bize sorulan taralı alan ne olur o zaman? iki A artı B kaçlık dilim olur arkadaşlar? Evet. kırk beşlik dilim olur. Evet. Yarıçapımız kaçtı arkadaşlar? Onu vermemiş. Boyalı bölgelerin alanları toplamını vermiş. Ve bize neyi sormuş arkadaşlar? Karenin bir kenar uzunluğunu sormuş. Biz o zaman R'yi bulalım arkadaşlar. Evet. R'mizi bulalım arkadaşlar. Yarıçapımızı. Buradan pi R kare. kırk beşlik dilim nedir arkadaşlar? sekizde biri değil mi? Ne verilmiş bize? yirmi beş pi verilmiş arkadaşlar. Buradan pi R kare arkadaşlar iki yüz pi olur. Pi'leri sadeleştirdiğimizde R'de kaç olur arkadaşlar? on karekök iki olur. R arkadaşlar buradan görebilirsiniz. Ne oluyor? Bu karenin nesi oluyor arkadaşlar? Köşegeni oluyor. Karenin bir kenarı da o zaman kaç birim olur arkadaşlar? on birim olur. Cevabımız ne olur arkadaşlar? Ceyhan seçeneği olur. Ve on iki son sorumuz arkadaşlar. O iki merkezli çember, O bir merkezli çembere içten neymiş arkadaşlar? Teğet.
Birleştirelim bunu arkadaşlar. Evet. O bir O iki arasındaki uzaklık arkadaşlar. Şu arayı kaç vermiş bakın bize? dört. Biz bunu nasıl kullanabiliriz? Büyük çemberimizin yarıçapına büyük R, küçük çemberimizin yarıçapına küçük R diyelim arkadaşlar. Yarıçaplar farkını vermiş aslında bize ne olarak? dört birim. Evet. Bir de buradaki boyalı bölge yani halkanın alanını vermiş arkadaşlar. Halkanın alanı nedir? Büyük dairenin alanından küçük dairenin alanını çıkardığımızda oluşan sonuç. Bunu da altmış iki, altmış dört pi vermiş arkadaşlar. Buradan da neye ulaşabiliriz? Yarıçapların kareleri farkı arkadaşlar. Buradan iki kare farkı yaparsak R eksi R büyük R artı küçük R kaç olacak? altmış dört. Bize yarıçaplar farkını kaç vermişti arkadaşlar? dört. O zaman yarıçaplar toplamı da kaç olur arkadaşlar? on altı. Bize küçük dairenin yarıçapını sormuş arkadaşlar. R artı R on altı. Bakın R eksi R dört. Bunları taraf tarafa topladığınız zaman arkadaşlar iki R kaç olur? yirmi. Büyük R'yi kaç olarak buluruz arkadaşlar? on. O zaman küçük R'ye de kaç kalır arkadaşlar? altı birim kalır. Evet. Bize küçük dairenin yarıçapını sormuş. Pardon. Neyini sormuştu küçük dairenin? Alanını sormuş arkadaşlar. Karesini alırsanız otuz altı pi birim kare olarak cevabımız bulunmuş olur. Cevabımız Ceyhan seçeneği. Arkadaşlar bugünkü dersimizi de bitirdik. Evet. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.